Zafer Bey'in başta sorduğu hiç işte taşınmaz aldınız mı? Ben işte yaklaşık yetmişe merdiven dayamış bir adamım. Ömrüm boyunca Cenab-ı Hak nasip etti bir kooperatif konutum oldu. seksen doksanda taşındım. doksan yedide ev küçük geldiği için onu satıp işte kendime şu anda oturduğum daireyi aldım. Bununla alakalı o dönemde nasıl yaptım, ne yaptım falan filan bilmiyorum. Rayiç bedel üzerinden muhtemelen o günkü mevzuat ne gerektiriyorsa onu falan yaptık herhalde. Ama şimdi baktığınızda Zafer Bey çok güzel bir şey söyledi. Hukukun soğuk sesi diyorum ona ben. Ee, birkaç program beraber çıkıyoruz.
Teveccühünüz sağ olun.
Belki seyircilerimizden bazılarına da garip geliyor bu davranış ama hukukun soğuk sesi olmak da önemli. Niye? Ee, burada e, mesela ben belediye başkanı olsaydım, bir şirketim olsaydı şirketimle ilişkimi keserdim manasına sözler söyledi.
Bir inşaat şirketinde hissedar olmayı tercih etmezdim, evet.
İmamoğlu, İmamoğlu İnşaat'ın yüzde altmış ortağı babasıyla beraber. Babasının ortaklığı yüzde kırk. Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğinde işleri devrettiğini falan söyledi ama geriye doğru baktığımızda devrolmadığını anlıyoruz. Neden? Büyükşehir Belediyesi'yle iş yapan birileri daha önce Beylikdüzü'yle yapanlarda olduğu gibi şimdi paraları biraz dolaştırdıktan sonra oraya aktarıyorlar belli ki. Ve niye aktardıklarına dair herhangi bir şey yok. Bir belge yok. Ben oraya elli milyon gönderiyorum. Niye gönderdim? Ya işte gönderdim. Ya niye gönderdim? Dairem aldım. Nereden aldım? Nasıl aldım falan. Şimdi tedbir tümüyle rafa kaldırılmış. Belli ki bir akış var. Bunun için üç sene içerisinde İmamoğlu İnşaat'ın yüz on yedi taşınmaz aldığı ortaya çıkıyor. yüz on yedi tane taşınmaz. Değerleri ne kadardır bilmiyorum ama bir dakika, bu hayatın olağan akışına aykırı. Niye aykırı? Ha, şunu beklerdik. Murat da söyledi, zannediyorum Mustafa Bey de söyledi, Zafer Bey de söyledi. Bu süre içerisinde gizlilik falan kalktığı için artık kalkmadı ama şu anda her şey, her şey ortada konuşulduğu için o mahkemede ya da bir yerde ya da sosyal medyadan kullanıyor. Derdim ki ya bakın şu üç villa ile alakalı konu bildiğiniz gibi değil şöyledir derdim. Ama belli ki diyebileceği bir şey yok. Neden? Villaların sahibi olan şirketi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ya da aday olarak mal beyanı verdikten birkaç gün sonra devralıyor. Mal beyanı verdikten birkaç gün sonra devralıyor. Evet. Bir şekilde bu ortaya çıktığında ki ortaya çıkaran da e, hep söyledikleri gibi AK Partililer ya da Cumhur İttifakı mensupları falan değil. Bunu zannediyorum en çok dillendirenlerden birisi de Uğur Dündar oldu. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yapıp ettikleriyle alakalı şu anda bildiğimiz birçok şeyin arka planında, yanında, yöresinde, orasında, burasında bulunan isimler var. Tıpkı kesin değil ama iki binli yıllarda İmamoğlu İnşaat'ın başı derde girdiğinde, mahkemeye düştüğünde bir olayla ilgili gizli tanık olan kişilerden birinin amcası çıkması gibi. Bugünlerde de mesela birileri diyor ki şu dört tane gizli tanık var ya, evet İmamoğlu'na İmamoğlu'na çok yakın isimlerden çıkarsa hiç şaşırmayın diyorlar.
Yakınlar olabilir mi birkaçı?
Neden? Şimdi bakın pervasız bir gidiş var. Yani bütün frenler falan filan boş verilmiş, palas pandırası bir gidiş var. Bakış ne? Ben herhalde Cumhurbaşkanı adayı olursam Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim üzerime kimse gelemez.